Sayın hocalarım, çok değerli arkadaşlar, intihal.net olarak ilkini düzenlediğimiz Türkiye geneli webinarımıza hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Sabahattin Oluk. Fırat Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezunum ve yaklaşık 4 yıldır da intihal.net benzerlik tespit yazılımı projemizin altyapı ve veri geliştirme ekibinde çalışmaktayım. Bu webinarda intihal.net'ten bahsederek sonrasında intihal.net'in avantajlarından bahsediyor olacağız. Üçüncü olarak aslında en çok dikkat ettiğimiz ve önem verdiğimiz kısımlarından bir tanesi de intihal nedir ve sıklıkla yapılan hatalar ve sonrasında ise kullanıcı demosu ile webinarımıza devam edeceğiz. Webinarımızın sonunda da bir anketimiz olacak. Bu anketin sonunda da görüş ve yorumlarınızı, tabii ki sorularınız varsa onları da alıyor olacağız. Öncelikle intihal.net nedir? İntihal.net Türkiye'de yerli mühendisler tarafından geliştirilmiş ve birçok intihal tipini tespit etmek için özelleşmiş internet tabanlı bir intihal tespit ve raporlama yazılımıdır. Türkiye'nin de en büyük dijital veri tabanıdır aslında. Ve intihal.net TÜBİTAK tarafından da EKOAL kapsamında Türkiye'deki tüm üniversitelerin tamamına açıldı. Bir saniye hocam. Tamamdır. Sesle ilgili bir sorun yokmuş. Bunu da teyit ettik. İntihal.net ile ilgili bazı ben rakamlardan da aslında bahsetmek istiyorum bu noktada. Şu an intihal.net'in hali hazırda 274'ten fazla üniversite ve kurum kullanmakta. Bunun dışında aktif olarak intihal.net'te 100 binden fazla kullanıcı yükleme yapıyor, doküman yüklemesi taraması yapıyor ve ortalama yıllık olarak da 500 binden fazla doküman intihal.net'te taranarak benzerlik sonuçları kullanıcılara gösteriliyor. Bahsettiğim gibi intihal.net Türkiye'nin en büyük aslında dijital veri tabanı ve içerisinde 1 milyardan fazla doküman var ve sizler sisteme yüklediğiniz dokümanları biz bu 1 milyardan fazla doküman ile karşılaştırıp karşınıza sonuçları getiriyoruz. Ne var bu dokümanların içerisinde? Akademik dergiler var, internet kaynakları var, öğrenci ödevleri var, bilimsel raporlar var. Onun dışında açık erişim, internet üzerinde bulabileceğiniz akademik içeriklerin neredeyse tamamına yakını intihal.net'in veri tabanlarında, veri havuzlarında mevcut. İntihal.net olarak hangi intihal türlerini burada biz kontrol ediyoruz? Zaten sunumun ilerleyen dakikalarında ben detaylı olarak bahsedeceğim ama burada tekrardan bir söyleyeyim. Çoğaltma, kopyalama, mozaik, kopyalama, değiştirme ve kendine intihal gibi sıklıkla yapılan intihallerin tamamını intihal.net kontrol ediyor. İntihal.net'te 3 adet rapor tipi var. Özet rapor, detaylı rapor ve işlenmiş rapor. Biz demoda bunları detaylı bir şekilde göreceğiz. Bunlar nasıl alınır, çıktıları nasıl alınır, masaüstümüze nasıl kaydederiz? Bunların tamamından bahsediyor olacağız.
İntihal.net'in ben avantajlarından bahsetmek istiyorum. İntihal.net olarak biz kullanıcılarımızdaki sınırların tamamını kaldırıyoruz. İntihal.net'in abonesi olan kurumların içerisinde bulunan kullanıcıların tamamı intihal.net'i kullanabilirler. Öğrenci ve akademisyen fark etmeksizin lisans ve lisansüstü öğrencilerin tamamı intihal.net'i kullanabilirler ve bununla birlikte de diledikleri kadar doküman yükleyebilirler. Herhangi bir kotaya maruz kalmadan diledikleri kadar doküman yüklemesi, taraması öğrencilerde lisans ve lisansüstü eğitim öğrencileri tamamı yapabilirler. Bunun dışında intihal.net'te depo sorunu yaşamazsınız hiçbir şekilde. Dokümanlarınız otomatik olarak hiçbir depoya eklenmez. Tabii ki yerli ve milli bir yazılım olduğumuz için iletişim noktasında da hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Olur da dokümanlar depoya eklenirse böyle bir sorun yaşarsanız kütüphanelerinizle iletişime geçerseniz dakikalar içerisinde bu sorunu aşabilirsiniz. İntihal.net'te etkin enstitü bağlantısı da mevcut. Ben bundan da bahsedeceğim de canlı demoda. Üniversitenize tanımlı enstitü hesapları var ise bunları tezlerinizi son hallerini bitirdikten sonra enstitüye ilet butonu ile enstitülerinize iletebilirsiniz ve bu şekilde aslında bir enstitü içerisinde bulunan tüm öğrenciler toplu bir doküman göndermesi yaparak tek noktada dokümanların tamamı toplanabilir. İntihal.net'te otomatik aktivasyon da var. Eğer ki aramızda intihal.net'te herhangi bir şekilde kaydı olmayan, bir üyeliği olmayan varsa hocamız, arkadaşlarımız, onlar da intihal.net'e girerek kayıtlarını kendileri oluşturabilirler. Bireysel kayıt kısmından, demo kısmında göstereceğiz tabii ki. Ve üniversitenizin eğer otomatik mail aktivasyon sistemi aktif ise kendinize gelecek aktivasyon mailiyle de hesabınızı aktifleştirebilirsiniz. Tabii ki bu mevcut değilse aktivasyon mail kısmı kütüphane yöneticiniz tarafından onaylanacaktır. Bu konuda eğer ki zaman aşımına uğrarsa birkaç gün içerisinde eğer onaylanmazsa kütüphanenizle iletişime geçebilirsiniz bu hesap aktivasyonu kısmı için. Tabii ki intihal.net'in aslında en çok dikkat ettiğimiz noktalardan bir tanesi de bizim iletişim kısmı. Herhangi bir sorun yaşadığınızda, bir sıkıntı yaşadığınızda, bir sorunuz olduğu vakit bizlere ulaşabileceğiniz birden fazla bizim iletişim kanallarımız mevcut. Tabii ki bunlar WhatsApp destek hattımız, normal telefonla teknik destek hattımız var. Buradan ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız ve intihal@intihal.net ve info@narveri.com üzerinden de bizlere mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Hızlı dönüşlerimizle sizin sorularınızı en kısa süre içerisinde çözmeye amaçlamaktayız. Geldik webinarımızın en aslında bizim için değerli kısımlarından bir tanesine. İntihal nedir? İntihal, Başka bir yazarın, bir araştırmacının veya çalışma yapan kişinin kendi eserlerinden atıf yapma kurallarına uygun olmayan şekilde cümlelerini, fikirlerini planlı veya plansız bir şekilde etik dışı biçimde kullanmasıdır. İntihal ciddi ve akademik bir entelektüel suçtur. Bu intihal suçu çalışmanızın iptal edilmesine, güvenilirliğinizin ve itibarınızın kaybolmasına yol açabilecek sonuçlar doğurabilir. Çünkü intihal suçu bir kere intihal yaptığınızda o artık siz ölene kadar arkanızda kara leke gibi sizi takip edecektir. Çünkü günümüzde çok görüyoruz, 20 sene öncesinde, 30 sene öncesinde yapılan tezlerde veyahut makalelerde intihal suçlarından dolayı kişilere, insanlara yaptırımlar yapılıyor. Bunların da birkaç örneği var aslında burada. Ben bunlardan da birkaçından da bahsedeyim. Gördüğünüz gibi dünyada da Türkiye'de de intihalle ilgili birçok vaka bulunmakta ve bunlarla ilgili yaptırımlar da yer almakta. Tabii ki bunların caydırıcılığı her geçen gün artıyor ve bu arttıkça da aslında buradaki intihale dikkat edilmesi biraz daha kişiler tarafından aslında artık makul seviyeye geliyor. Ve bunun dışında ben birkaç tane olaydan da bahsedeyim hazır yeri gelmişken. Yakın zamanda aslında olan olaylardan bir tanesi döneminin Alman politikacı ve Milli Savunma Bakanı olan Karl Theodor Guttenberg'in yazdığı doktora tezinin intihal olduğu 2011 yılında anlaşılmıştır ve kendisi sonrasında istifa etmiştir. Sonrasında Macaristan Cumhurbaşkanı Paul Schmidt'in 1992 yılında yazdığı doktora tezi de 2012 yılında, neredeyse 30 seneye aşkın 2012 yılında intihal olduğu ortaya çıkmış ve kendisi bu suçtan dolayı istifa etmiştir. Neden bu olaylar artıyor günümüzde? Çünkü intihal araçları, bu tür yazılımlar gelişiyor ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte bu tür suçları yakalamak artık daha kolay bir hale geliyor. Tabii ki intihalde en çok neye dikkat etmemiz gerekiyor? Biz bundan da aslında bahsettik. Tabii intihal gördüğünüz gibi 20 senede 30 senede geçse her türlü bir şekilde karşımıza çıkabiliyor. Hele ki ileride eğer ki bir makam mevki, bir kademe, bir makam sahibi aslında olduysak bu tür geriye dönük hatalar daha çok araştırılıp kişilerin önüne daha çok çıkartılıyor. Bu yüzden öncesinde dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi bu suç bizi bir ömür boyu kara leke gibi arkamızda takip edecektir. Gelelim intihalle ilgili en sıklıkla yapılan hatalardan ben bahsetmek istiyorum. Bunlardan en çok karşımıza çıkanı eksik kaynak gösterimi ve eksik alıntı gösterimi aslında olarak karşımıza çıkıyor. Burada ne oluyor? Alıntı ifadeler, fikirler kaynak içinde gösterilmiyor. Kaynakçada gösterilmiyor. Ve eksik alıntı gösterimi de şu şekilde oluyor. Ödünç alınan ifadeler tırnak içerisinde yazılmadan ve kaynak gösterilmeden yapılıyor. Ya da bazı kısımlar mesela doğrudan alıntı yapılan yerler var ama burası dolaylı alıntı gibi gösterilip bu şekilde intihal aynı yapılıyor.
Bunun dışında kaynak göstermeden yapılan intihal var. Bu nasıl oluyor? Bir kişi bir çalışmayı okuduğu zaman oradaki kısmı olduğu gibi alıp kendisi yazmış gibi çalışmasında, eserinde, tezinde belirtiyor. Tabii ki bunu kaynakça göstermediği zaman, alıntı işareti atıf yapmadığı zaman bu kısım intihal kısmına giriyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Bizim bir çalışma yaptığımız zaman, bir literatür taraması yaptığımız zaman, bir makale yazacağımız zaman veyahut bir tez yazacağımız zaman öncesinde detaylı bir şekilde yapacağımız çalışmayla ilgili alanlarda yazılmış eserleri okumamız gerekiyor. Bunlarla ilgili notlar çıkarmamız gerekiyor ve bu notları tabii ki kaynakçalarını belirterek, çünkü intihal sadece yazıyla değildir. Bir kişinin olduğu, mesela yazdığı cümleyi yazmak değil. O cümlede bulunan fikir de intihaldir aynı şekilde. O fikre de bizim saygı gösterip onu kaynakça göstermemiz lazım, referans göstermemiz lazım. Çünkü bu tür çalışmaları yapmak için yıllarını harcayan ve dünya kadar hani sadece yılda değil, zaman ve maddiyat olarak da fedakarlıkta bulunan insanlar var ve bu çalışmaları ortaya çıkardıktan sonra da bizim aslında onlara teşekkürümüz de onların kaynaklarını alıp onlara atıf yapmak ve onları aslında biraz daha bilime katkısını göstermek yönünde olmalı. Bu yüzden çok çok dikkat etmemiz gerekiyor bu noktaya. Lütfen eğer ki bir yerden alıntı yapacaksak kaynakça kısmında da gösterelim. Kişinin bilimsel çabasına, bilimi geliştirmesindeki katkısına burada göz yummayalım. Bir diğeri de kaynak göstererek yapılan intihal. Kaynak göstererek yapılan intihaller genelde yanlışlıkla yapılan intihaller. Çünkü kişi bu noktada kaynakça kısmını gösteriyor fakat kaynakça kısmında üçüncül bir kişinin, mesela dışarıdan bir kişinin gelip o makaledeki kaynakça kısmındaki eseri eğer ki erişimini engellerse burası da intihale giriyor. Çünkü dışarıdan bir kişinin o makaleye erişmesi de tabii ki gerekiyor. Mesela ben bir çalışma yaptım. O çalışmanın kaynakça kısmındaki makaleyi de okumak istiyorum. Benim alanımla ilgili yazılmış çünkü o da. Eğer ki ona kaynakça kısmından ben erişemiyorsam bu da ister istemez o makaleye erişimi engelleyecektir ve bu da intihal durumuna giriyor. Bu yüzden bu kısımlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Genel olarak intihalden nasıl kaçınılır? Ufak bir tablo üzerinde aslında çok basit bir şekilde bunu idrak edebiliriz. Öncelikle kelimeler bize ait mi? Evet, kelimeler bize aitse bu noktada fikir bize ait mi? Az evvel bahsetmiştik, fikir de intihal kısmına giriyor. Fikir de bize aitse tabii ki intihal yapmıyoruz ama fikir bize ait değilse kelimeleri değiştirip tekrar yazıyoruz ve tabii ki referans gösteriyoruz. Sonrasında intihalden kaçınabiliriz. Peki kelimeler bize ait değilse ne yapıyoruz? Alıntı işareti içerisine almamız gerekiyor. Alıntı işareti içerisine aldıysak evet intihal yapmıyoruz. Ama alıntı işareti içerisine almadıysak da hemen acilen alıntı işareti içerisine alıp intihalden kaçınabiliriz.
Genel olarak ben birkaç şeyden de bahsetmek istiyorum. Hani bir çalışma yapacağımız zaman nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Yani bir akademik çalışmanın yapılabilmesi için çok fazla okuma yapmak gerekir aslında. Çok fazla emek vermek gerekir. Çünkü o bilginin olgunlaşması, beynimizde mayalanması gerekiyor. Bunun için de bir haftada bir ya da bir ayda bir bölüm, bir fikir veya bir tez yazılmaz. Bunun için en az 3 aya ihtiyacımız var. Tabii ki bu da çok okumakla ilgili. Ya intihalden burada korumak istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Okumalarımızı yaparken notlarımızı almamız gerekiyor. Notlarımızı alırken de mutlaka yazarın künyesini belirtelim, sayfasını belirtelim ve bu aldığımız notların altına kendi yorumlarımızı da yapmamız gerekiyor. Kendi yorumlarımızı da yaparım ve bunları da tabii ki parantez işareti içerisine alırsanız sizler için daha kolay bir şekilde olur. Bir makaleyi okuduktan sonra ben bu makaleyi neden okudum? Bu makaleden çıkardığım sonuç ne? Bu makalenin vermek istediği ve bu makaleyi çalışmamda nasıl kullanabilirim şeklinde kendimize sorular yöneltmemiz gerekiyor. Ve tabii ki her şeyi de okumamalıyız bu noktada. Önceliklerimizi belirlemeliyiz. Çünkü amacımız bizim okyanusta kaybolmak değil, yolumuzu bulmak. Yolumuzu aydınlatacak ve çalışmamıza öncülük edecek eserleri okumayı tercih etmeliyiz. İntihal.net'in canlı demosuna geçeceğiz. Müsaadeniz olursa ben bir ekran değişimi yapmak istiyorum bu noktada. Ekran görüntüm sizlere ulaşmıştır umarım. Tamamdır. Burası intihal.net'in ana sayfası. Şimdi az evvel bahsetmiştik. Eğer ki aramızda intihal.net'e halen kayıt olmayan kullanıcılar varsa onlar nasıl kayıt olacaklar? Ben ondan bahsetmek istiyorum. İntihal.net'in ana sayfasına geldiğinizde bireysel kayıt kısmı var. Bireysel kayıt kısmına girdiğinizde burada isminizi, soy isminizi, tabii ki kurumsal e-posta adresini, bu kısım zorunlu. Kurumsal e-posta adresimiz de öğrenciler ve akademisyenlere verilen sonu edu uzantılı mail adresleriniz. Telefonunuzu tabii ki bu isteğe bağlı ve şifrenizi girdikten sonra üniversite kısmından üniversitenizi seçiyorsunuz. Hesap tipinizi seçtikten sonra akademisyen ise akademisyen, öğrenci ise öğrenci. Ve buradaki sözleşme ve robot değilim kısmını onayladıktan sonra kayıt ol butonuna bastığınızda üyeliğiniz, aslında üyelik başvurunuz başlayacak. Bu noktada eğer ki üniversitenizin otomatik mail aktivasyon sistemi aktif ise sizin bu belirtmiş olduğunuz kurumsal e-posta adresinize bir mail gelecektir, aktivasyon maili ve siz bu maili kullanarak kendi hesabınızı kendiniz onaylayabilirsiniz. Ama aktivasyon maili aktif değilse bilgilerinizi girdiğinizde kütüphaneniz tarafından onaylanmamıştır hatası alıyorsanız kütüphanenizle iletişime geçmeniz gerekiyor. Bu noktada genelde kütüphaneler bunu bir gün iki gün içerisinde onaylıyorlar ama olur da bu süre uzarsa kütüphanenizle iletişime geçin. İntihal.net üyeliğimin aktif hale getirilmesini istiyorum şeklinde bir talepte bulunursanız kendileri de sizlere yardımcı olacaktır. Bunun dışında intihal.net'te hesap tiplerinden bahsedeyim. Akademisyen ve öğrenci hesap tipleri var. Öncelikle akademisyen hesabından başlayalım. Giriş yap kısmına geldikten sonra kayıt olurken kullandığımız mail adresimizle hesabımızı açıyoruz. Ben buraya bu şekilde giriyorum. Oturum aç dedikten sonra akademisyen hesabımız açılıyor bu şekilde gördüğünüz gibi. İntihal.net'in aslında sizin için en büyük avantajlarından bir tanesi de kolay kullanımı ve çok hızlı bir şekilde doküman yükleyebilmeniz aslında. Gördüğünüz gibi çok sade bir arayüzü var ve bu şekilde 3 adımda doküman yüklemesi yapabiliyorsunuz. Default olarak başta açılan sayfa dokümanlarım sayfası. Burada gördüğünüz gibi daha önce yüklediğiniz bir doküman varsa buradan bunları inceleyebiliyorsunuz. Bunun dışında intihal.net'te nasıl doküman yüklemesi yapılır? Gördüğünüz gibi doküman yükle kısmına tıklıyoruz. Buradan başlık ve yazar kısımlarına gidiyoruz. Mesela kalem şeklinde başlık kısmına girdik. Yazar kısmına kendi ismimi yazıyorum. Burada kaynakça çıkarılsın mı kısmı var. Kaynakça çıkarılsın mı kısmı aktif edildiğinde eğer ki çalışmanızda yükleyeceğiniz makalede, eserde kaynakça kısmı varsa o kısmı benzerlik taramasından muaf ediyor ve çift tırnak içerisinde alınmış kısımları da aynı şekilde otomatik olarak kaynakça ile eşleştirip çıkartıyor. Bu kısmı aktif etmenizi tavsiye ederiz genel olarak. Bunun dışında dokümanınızı sürükle bırak, dilerseniz de seçerek buradan yükleyebiliyorsunuz ve gönder dediğinizde dokümanımız sisteme yüklenecektir ve dakikalar içerisinde de sonuçları gelecektir. Ya onun da şöyle bir ortalaması var aslında, şöyle söyleyebilirim. 15 ile 20 arasında yüklenen bir sayfa arasında yüklenen bir doküman tahmini 5 ile 10 dakika içerisinde gelecektir. Ve sistemin o anki yoğunluğu ve makalenizin sayfa sayısına göre de bu süre uzalıp kısalabilir. Ama ortalama 5-10 dakika içerisinde makalenize ait sonuçlar gelecektir. Gördüğünüz gibi burada daha önce yüklediğimiz dokümanlar var. Bunlardan da bahsedeyim aslında sizlere. Gördüğünüz gibi yüklediğimiz makalenin benzerlik oranı burada görülüyor. Bir önceki makaleye bakalım biz. %66 oranında bir benzerlik oranı bulunmuş. Burada detaylı rapor kısmı var. Oraya birazdan geleceğim. Gördüğünüz gibi özet rapor var. Yeniden tarat kısmı var. Yeniden tarat kısmı ne işe yarıyor? Yeniden tarat kısmı yaptığınızda şu anki güncel veri havuzunda bulunan verilerle makalenizi tekrar benzerlik raporuna sokuyor. Tabii ki bununla oranınız artabilir. Mesela 2 sene önce tarattıysanız burada 2 sene sonra tabii ki yeniden tarattığınızda o 2 yıl içerisinde yapılan, yeni yazılan tüm içeriklerle karşılaştırılıp bu oranda bir nebze olsun artabilir. Bunun dışında özet rapor kısmı var. Özet rapor kısmına tıkladığımızda burada bizlere doğrulama kodu veriyor aslında. Makalemizin benzerlik oranının doğrulanmış, yani kare kod ile doğrulanabilir bir raporunu bizlere sunuyor. Dilerseniz yazdırabilirsiniz. Dilerseniz de PDF olarak kaydedip masaüstünüze indirebilirsiniz.
Bunun dışında burada aslında çok biraz köşelere attığımız bir butonlar var burada ama burada depoya yükle ve enstitüye ilet kısmı var. Dediğimiz gibi intihal.net'te otomatik depo olayı yok. Yüklediğiniz hiçbir doküman hiçbir şekilde otomatik olarak depoya eklenmez. Burada depoya yükle butonuna tıklamanız gerekiyor. Sonrasında sizden bir onay daha istiyoruz. Seçtiğiniz doküman depoya yüklenecektir. Yükle derseniz dokümanınız depoya eklenecektir. Depoya eklenmesi durumunda siz bu dokümanı tekrardan taratırsanız veya yeniden yüklerseniz oranı %100 çıkacaktır. Çünkü kendisini bulacaktır sistem üzerinden. Böyle bir durumla karşılaşırsanız da olur da yanlışlıkla yaparsanız veya sonrasında vazgeçerseniz dokümanınızı mesela bunu depoya yüklediğimizi farz edelim. Burada dokümanımızın ID'si var. Bu ID'yi kendi kurumsal mail adresimize kayıt olurken kullandığımız mail adresimize kütüphanemize ileteceğiz. Kütüphanemizde bunu dakikalar içerisinde sistemden kaldıracaktır. Bunun dışında burada bir de enstitüye ilet butonumuz var. Gördüğünüz gibi eğer ki üniversitemize tanımlı enstitüler varsa buradan enstitüye ilet butonuyla yüklediğimiz dokümanı enstitü hesabına iletebiliriz. Bunu bu şekilde yaptığımızda, ilettiğimizde gördüğünüz gibi dokümanımız enstitü hesabına iletildi. Bunun dışında burada detaylı rapor kısmı var. Detaylı rapor kısmında makalemizin aslında benzerlik bulunan yerlerini ve nerede yüzde kaç çıktığını gösteren kısım, rapor kısmı. Gördüğünüz gibi sol tarafta makalemizi görmekteyiz. Benzerlik bulunan yerler renklendirilmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor. Sağ tarafta ise bu renklendirilmiş yerlerden hangi kaynaklardan yüzde kaç bulduğunu bize gösteriyor. Genel benzerlik oranı %66. Yeri gelmişken bundan da bahsedeyim. Biz ve bizim gibi programlar, benzerlik tespit yazılımları sadece benzerlik oranı verirler. Sizin burada aldığınız %66 oranındaki sonuç bu makalenin intihal oranı değildir. İntihal olup olmadığına bu makaleyi değerlendirecek kişiler, kurullar karar verecektir. Siz bir makale yazdığınızda bu makalenin benzerlik oranı mesela örnek olarak bunun için konuşalım, %66 çıktı. Şimdi bu noktada artık başka bir soru çıkıyor ortaya. Hangi içerikler benzerlik intihal durumuna girmiyor? Genel geçer doğrular, herkes tarafından kabul görmüş doğrular, atasözleri, deyimler, mesela ilahiyat profesörleri için, ilahiyatçılar için konuşuyorum özellikle, Kur'an-ı Kerim ayetleri, hadisler. Bunun dışında kanunlar, avukatlar için konuşuyoruz bu noktada da. Bunlar intihal durumuna girmezler. Çünkü bunları biz değiştiremeyiz. Bunlara yorum yapıp başka bir şekilde yazamayız. Bunları olduğu gibi yazmak zorundayız ve bunlar da tabii ki benzer olacaktır. Milyonlarca eser içerisinde bunlar geçmiştir ama bunlar intihal durumuna girmez. O tür durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Mesela örnek olarak ben bu alan için konuşuyorum. Bu alanı bir deyim olduğunu ve atasözü veya bir kanun olduğunu farz edelim. Burası intihal girmeyecektir. Tabii ki benzer buldu ama biz bunu çıkartabiliriz bu şekilde buradan. Bunun intihal olmadığına olmadığını düşünüyorsak ve intihal olmadığına eminsek bunu götürüp danışman hocamıza da aynı şekilde göstereceğiz. Hocamız da bakacak, evet tamam burası intihal değil, burası normal, genel geçer bir şey şeklinde çıkartıp bu şekilde orandan çıkartabiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi oranımız %66'dan %60'a düştü. Bunun dışında intihal.net'te gördüğünüz gibi sağ tarafta biz size kaynakları veriyoruz. Benzerlik bulunan kaynaklara ulaşmak isterseniz de burada aslında bir tane link var. Bu linki tıklayarak bu kaynaklara ulaşabilirsiniz. Tabii ki açık kaynaklar varsa biz sizlere gösteriyoruz. Bu kapalı kaynaklar var ise bunları maalesef sizlere kaynakların haklarını korumak adına gösteremiyoruz. Ama bu tür açık erişim kaynaklara bu şekilde erişebilirsiniz. Bunun dışında bu raporların çıktılarını nasıl alıyoruz? Ben ondan da bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi rapor ve işlenmiş rapor kısmı var. Rapor kısmına tıkladığımızda bizim sağ tarafta az evvel bahsettiğimiz oran kısmı görünecektir burada. Nerede yüzde kaç bulduğunu ve bunu da aslında göstermek istiyorum. Çıkarılan kaynak var gördüğünüz gibi de burada %6. Bu manipüle edilmemesi adına, çünkü eğer ki bunu vermezsek kişiler buradan %100 bile çıksa kaynakları çıkartarak %0'a kadar düşürüp bunun çıktısını alıp belirli yerlere götürebilirler. Bu yüzden siz bir kaynak çıkardığınızda bunun %6'lık çıkarılan kaynak olduğunu da biz gösteriyoruz. Çünkü bunu bir önceki halini bir de kaynakları çıkardıktan sonraki halini götürüp karşılaştırma yaparak intihal olmayan yerleri çıkartarak benzerlik oranından nihai raporunuzun sonucunu alabilirsiniz. Bu şekilde dilerseniz yazıcı yoluyla yazdırabilirsiniz. Dilerseniz de PDF olarak kaydederek masa üstünüze raporunuzu indirebilirsiniz. Bir de işlenmiş raporumuz var. İşlenmiş raporda metnimizin renklendirilmiş halinin çıktısını almak için kullanmamız gereken rapor kısmı. Bunu da aynı şekilde dilerseniz yazıcıdan, dilerseniz de PDF ile masa üstünüze kaydedebilirsiniz. Bir de burada orijinal doküman kısmı var. Orijinal doküman kısmı ise sizlerin sisteme yüklediğiniz dokümanın orijinal halini aslında sizin tekrardan edinmenize yarayan kısım. Ne için kullanabilirsiniz? Olur da mesela bir makale, tez çalışması yaptınız ve buna ulaşımınızı, erişiminizi kaybettiniz. Kayboldu, bir harici diske taşıdınız, diskiniz çalındı. Eğer ki makaleye, teze bir daha erişmek istiyorsanız, bize yüklemişseniz orijinal doküman kısmına tıkladığınızda bu makalenin sisteme yüklediğiniz halini bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Akademisyen doküman yükleme sayfası bu kadardı. Bir de öğrenci kısmından bahsetmek istiyorum. Aslında en çok anlatılması gereken kısım öğrenci kısmı. Çünkü en çok kafa karışıklığı o noktada yaşanıyor. Şimdi intihal.net'te öğrenci hesapları da var ve öğrenci hesapları da sınırsız bir şekilde doküman yükleyebiliyorlar. Ama bu noktada öğrenci hesapları doküman yüklerken özgür değiller. Kendi başlarına doküman yükleyemiyorlar. Doküman yükleyebilmeleri için akademisyenleri tarafından oluşturulmuş bir klasör koduna ihtiyaçları var bu noktada. Bu klasör kodunu da <clears throat> özür diliyorum.
akademisyenlerinden temin etmeleri gerekiyor. Akademisyenlerden nasıl temin ediyor bu klasör kodunu, ondan da bahsetmek istiyorum. Benimle paylaşılanlar kısım var akademisyen ana sayfasında. Burada gördüğünüz gibi klasörler var. Daha önce oluşturduğum bir klasör var burada. Yeni klasör kısmına tıklıyoruz. Yeni klasör kısmına tıkladıktan sonra mesela ben ne için oluşturalım bunu? Doktora tezleri için. Doktora tezleri şeklinde bir klasör oluşturacağım ve doktor öğrencilerim bu klasöre doküman yükleyecekler. Burada başlangıç tarihini bugün seçip bitiş tarihinde mesela bir ay sonrasına verelim. Bu şekilde girdik. Bu ne oluyor? Başlangıç ve bitiş tarihleri arasında, bu belirttiğimiz tarihler arasında bu klasör kodu kullanılarak bu klasöre doküman yüklenebilir. Ve bu tarih bittikten sonra artık bu dokümanın aktifliği, bu klasörün aktifliği bitecektir ve artık bu klasöre doküman yüklenemeyecektir. Bu klasörü tekrardan aktif hale getirmek için de güncelleme yoluyla birazdan bahsederim. Süresini uzatabilirsiniz. Bu alt kısımda öğrenci doküman yüklerse raporu görsün mü kısmı var. Bu kısmı aktif ederseniz az evvel akademisyen sayfasında da gösterdik. Metinde nerede renklendirmiş halini, nerede yüzde kaç bulduğunu gösteren bizim detaylı rapor kısmı vardı. Bu kısmı açarsak bu kısım öğrencide aktif olacaktır. Öğrenci de aynı şekilde akademisyenin gördüğü gibi detaylı rapor kısmını görebilecektir. Bu kısmı kapalı hale getirirsek, aktif hale getirmezsek de öğrenci sadece dokümanına ait benzerlik oranını görecektir. %66 şeklinde içeriği hiçbir şekilde göremeyecektir. Biz bu kısmı aktif hale getirelim ve oluştur dediğimizde sistem bizlere 4 haneli bir kod oluşturuyor ve bizim aslında öğrenciyle paylaşmamız gereken kod bu noktada bu. Ben de bir not edeyim bu kodu. Bu kod da şöyle, bu kod sadece bu üniversite içinde çalışan bir kod. Mesela örnek olarak söylüyorum, Fırat Üniversitesi'nde bir akademisyenin oluşturduğu bir kod sadece Fırat Üniversitesi'nin içerisinde kullanılabilir, geçerli vardır. Başka bir üniversitedeki bir kullanıcı bu kodu kullanarak doküman yükleyemez. Ben bundan da yeri gelmişken bahsetmek istiyorum. Kodumuzu kaydettik 3272 şeklinde ve şimdi öğrenci hesabına geçelim dilerseniz. Öğrenci hesabımızdan da açtık. Öğrenci hesabında da aynı şekilde akademisyen gibi doküman yükle sayfası üzerinden biz dokümanlarımızı yüklüyoruz. Başlık kısmını girelim. Doktora tezim şeklinde. Burada da kaynakça çıkarılsın mı kısmını az evvel de bahsetmiştik. Varsa kaynakça kısmı, bu kısmı aktif hale getirmemiz gerekiyor. Burayı normalde de aktif hale getirirseniz sizler için daha iyi olur. Ve klasör kodunu girelim. Rastgele bir kod girdiğimizde sistem bizi uyaracaktır. Lütfen doğru klasör kodunu kullandığınızdan emin olun şeklinde bizlere bir uyarı verecektir.
Biz normal kodumuzu girelim akademisyenden aldığımız 3272 şeklinde girdiğimizde burada akademisyenimizin ismi, tabii ki hesabına da akademisyen olduğu için o şekilde gelecektir. İsmi Sabahattin Oluk olarak mesela geldiğini farz edelim. Ve burada klasörün adı ve klasörün son doküman yüklenebilirlik tarihi görünüyor burada. Bu 21.5'ten sonra hiçbir şekilde bu klasöre doküman yüklenmeyecektir. Ve yine aynı şekilde dokümanı sürükle bırak veya çift tıkla ile buradan dokümanımızı seçip sisteme yükleyebiliyoruz. <clears throat> Bunun sonucu da kısa bir süre içerisinde burada gelecektir. Dilerseniz biz yine tekrardan akademisyen sayfasına gidelim ve akademisyen sayfasında öğrencinin yüklediği doküman bizde nasıl görünüyor ona bakalım isterseniz. Benimle paylaşanlar kısmına geliyoruz. Az evvel oluşturduğumuz kod ve öğrencimizin yüklediği doküman burada görünüyor. Tabii ki yazar ismi burada, öğrenci hesabının ismi öğrenci olduğu için bizde. Ondan dolayı öğrenci gözüküyor. Öğrencinin adı gözükecektir burada. Ve bu doküman yüklemesi bittikten sonra da buradan detaylı rapor kısmına buradan bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu klasörlerin aslında ben şeyini de burada yeri gelmişken bahsedeyim. Klasörümüzün biz tarihini uzatmak istersek daha ileriki bir tarihleri mesela bu klasörün 5. ayda değil de artık 6. ayda bitsin şeklinde yapmak isterseniz buradan ayar kısmına geliyorsunuz. Buradan bunu bir ay öte iletiyorsunuz ve güncelle dediğinizde klasörünüzün geçerlilik tarihi bir ay daha ileriye gidecektir. Bu şekilde işlemlerinizi de yapabilirsiniz. İntihal.net'in arayüzüyle ilgili benim anlatacaklarım bu kadardı.